Deri lezyonları herkeste görülür. Bunların büyük bir kısmı zararsızdır. Ancak bazı deri lezyonları başlangıçta masum gibi görünseler zaman içerisinde huy değiştirerek tehlikeli hal alabilirler. O bakımdan bu tür risk taşıyabilecek lezyonların mutlaka cerrahi olarak çıkartılması lazımdır. Özellikle yüzdeki lezyonlarda ameliyat sonrası güzelliklerini bozacak bir iz kalmasından korkarak ihmal etmekteler. Bu tabii doğru bir davranış değil. Çünkü ileride olabilecek olumsuz gelişmeler yüzde bir iz kalmasından çok daha ciddi sorunlar yaratabilir. Vücudun neresinde olursa olsun şüpheli bir deri lezyonunun tedavisi tam olarak ameliyatla çıkartılması ve parçanın patolojiye gönderilerek sonucun bilimsel olarak öğrenilmesidir. Onun dışındaki bir takım teşhis koyma çabaları doğru sonuç vermeyebilir. Biz plastik cerrahlar olarak vücudun neresinde olursa olsun herhangi bir lezyonu çıkartırken ortaya çıkacak son görünümün hastayı rahatsız etmeyecek düzeyde olmasına büyük önem göstermekteyiz. Bu bakımdan yüzünüzdeki her türlü lezyon için plastik ve rekonstrüktif cerrahlara güvenle tedavi olmak üzere başvurabilirsiniz.